Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Hanımlar, yine harika bir elbise modeliyle karşınızdayım. Sendi kumaştır, 54 bedene kadar mevcuttur. Şöyle boydan göstermek istiyorum. Yaka kısmında bu şekilde işlemesi bulunmaktadır. Kollarımız lastiklidir hanımlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel renk seçenekleriyle mağazamızda yerini almıştır ve sizleri beklemektedir. Boyumuz 140 santimdir hanımlar. Bizlere WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.